Selamlar dostlarım, geçen sefer birinin hapishanesinde hapis kalmıştık. Bu seferse bir tane sirkte hapis kaldık. Buradan hemen kaçmalıyız dostlarım. Çünkü diğer türlü Pomni bize kötü şeyler yapabilir. Bizi resmen sirkte bir oyuncağa çevirebilir. Belki bizi bir yılana, belki bir file çevirebilir. O yüzden buradan kaçmalıyım. Bu arada dostlarım yeni kostümüm de şekil gibi. Neyse. <laughs> Dostum ayağa kalk. Çabuk ayağa kalk. Bak eğer ayağa kalkmazsan sen de bir file dönüşebilirsin. Acilen biz de gelmelisin dostum. Hadi çabuk. Pomni bizi duymadan gelmelisin hemen. Dostum bana bakma öyle, gelmelisin diyorum. <laughs> Neyse neyse. Seni burada bırakacağım ama tekrar geri geleceğim. Dostum ne oluyor? Hareket ediyorsun. Tamam geleceğim geri, merak etme. Her zaman yanında olacağım. Tamam dostlarım, hemen buradan kaçmalıyız. Pomni bizi görmeden, buradan çıktığımızı görmeden acilen buradan kaçmamız gerekiyor. Hemen burayı açalım ve bu gizli yerden, bu tünelden geçerken dikkatli olmalıyız. Keep punching mi? Tamam dostum, tamam. Devam devam. Açıl artık. Ah tamam, işte buradan kaçış yolumuzu hazırlamalıyız. Pomni sirki öyle bir yere çevirmiş ki insanlar buradan kaçmak için çıldırıyorlar artık. Hatta kaçamayanlar gerçekten kafayı yiyorlarmış burada. O yüzden bizim hemen kaçmamız lazım dostlarım. Hemen buraya zink. Açıl dostum, açıl. Kapanma lütfen, kapanma. Bu bir tuzak olma. Kafam kafam. Burası bir tuzak olmasın. Lütfen lütfen. Oh tamam, hemen geçtim. Geçtiğime göre artık gidebilirim. Bir dakika. Aşağı atlarsam ölür müyüm? Hayır, ölmem gibi. Zink. Tamam dostlarım. Aa, dostum, dostum nereden gideceğiz? Dostum çabuk. Ne oluyor? Hayır. Nereye gittin? Dostlarım, dostlarım birden bir yere gitti. Yoksa yakalandı mı? Bir yerde bir... Dostum, Pomni'nin burada ne işi var? Neyse, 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 neyse. Sanırım kendi heykelini yaptırmış buraya. Kendiyle o kadar gurur duyuyor ve kendini o kadar çok seviyor ki resmen buraya kendi heykelini koymuş. Şimdi hemen buradan gitmeliyim. Ha, bir dakika. Bir dakika, bir ses duydum. Bir ses duydum. Hayır, Pomni, Pomni uzak dur ben. Dostum, dostum nereden gördün buraya geldiğimi? Hayır, kaçmalıyım dostlarım, dostlarım her an yakalanabilirim ama. Dur bir dakika. De kaç, kaç, kaç dostum, kaç. Gelme peşimizden artık. Bizi bırak. Tamam, tamam, sanırım kurtuldum. İşte buradan yukarı çıkacağım. Bu taraftan doğru çıkarsam kaçabilirim. Hemen sağ, sağdan. Dostum gelme artık, hala peşimizden geliyorsun. Pomni bırak bizi. Dostlarım, oh, bağırma. Tamam, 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 tamam. Kaçtık. Aa, düşme. Oh be. Artık oh be, gelmiyormuş dostlarım. Eğer gelseydi. İçeride hala hapsolan dostlarımız var. Ve diğer dostumuz ise hala yerde. Onu oradan kurtarmanın bir yolunu bulmalıyız. Belki diğer bölümlerde bulabiliriz veya geri dönüp bulabiliriz. Bilmiyorum ama önce bizim dostum aşağı düştün. Hemen bizim buradan kaçmamız gerekiyor. Diğer türlü yakalarsa bizi de buraya hapsedecek tekrardan. Dostlarım sürekli birisi karşıma çıkıyor. Tamam tamam tamam, işte geldim. İşte geldim. Ne kadar uzun bir yer burası. Burada aşağı düşersem ölebilirim. Tamam. Zınk zınk. Dostum dostum. Aa, bir dakika bir dakika.
Geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Peki ama ben buradan nasıl geçeceğim? Yoksa bir yeri açmadım mı? Olamaz. Aşağı kadar inmem mi gerekecek bir daha? Dostlarım burası neden kapalı? Bir dakika. Bu mavi yerden şöyle bir hop. Tamam. Buradan da işte burası. Burada dostum pomni yiyeyim sen. Dostlarım burada bir şey eksik yaptım. <laughs> Oraya basmamışım. Olamaz. Orayı görmemiştim. Pomni beni yakalama. Beni rahat bırak. Hemen buradan çıkacağım. Tamam. Bir şey olmadı dostlarım. Allah'tan kaçabildik. Eğer kaçamasaydık ve düştüğümüzde birden yere çakılsaydık ölebilirdik. Ama yavaş yavaş indim. Hepsini tak... Oh, bağırma, korkutuyorsun beni. Hop şuradan. Şöyle gidersek. Tamam, şimdi çok hızlıca kaçacağım. Bu sefer kesinlikle kaçış yolunu bulacağız. Niye sürekli buradan birileri aşağı atlıyor? Sanırım onlar da oraya basmadıklarını anlıyorlar ve herkes aşağı atlıyor. Veya Pomni bağırdığı zaman da aşağı atlıyor olabilirler. İşte açıldı. Oh, benim açmama gerek kalmadı. Şimdi bir daha aşağı. Bir daha. O çok uzun düştük. Tamam, bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. İşte burası. Dostum. Bir tane kaçış yolu. Kaçış yolu. Nereden? Buradan mı gideceğiz? Hemen buradan gidelim o zaman. Bir yer açmalıyız. Neresi? Burası. Burada ne var? Oha. Dişten bir adam mı var? Dostum sen ne hale geldin? Sana Pomni ne yapmış böyle? Neyse bize de bunları... Bir dakika. Burada ne var? Aa, iğrenç. Burada. Bu da ne? Gerçi bunu alamam. Bu da Robux'luymuş. Tamam. Hemen bunu alıp aşağı doğru kazmalıyım. İşte bu. İşte bu. Buradan kaçışın tek yolu buradan kazarak kaçmak. Buradan nereye gideceğim? Nereye gideceğimi de bilmiyorum dostlarım. Hapsolduğumuz yere baksanıza. O kadar kötü bir yer ki. Kaçış imkansız gibi duruyor. Bir dakika burası. Hop. Taşlara dikkat. Ne oluyor? Orası dostum resmen önümüzde yok oldu. Geleceğim, seni kurtaracağım, merak etme. Hop. Beni takip et. Hadi beni takip et dostum. İşte burası. Bunlar kırılmadan atlamalıyım. Oh be. Eğer düşseydik gerçekten çok kötü olurdu. Dostum gel. Hadi gel, çabuk gel. Pomni seni yakalamadan buraya gelmen lazım. Zıpla hadi. Yapabilirsin dostum, yapabilirsin. Hadi zıpla. Hadi çok az kaldı. Çok az. Dost. Oh be. Bir daha, bir daha dostum. Hadi son bir defa daha. Şimdi hemen zıpla. Hayır olamaz dostlarım. Tekrardan. Neyse Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz ki? Hiçbir şey yapamayız. Şimdi buradan artık gitme zamanı. Bu da ne? Bu da Robux'lu. Her şey Robux'lu. Hop hop ve hop. Ve dostlarım buradan kaçmamız için hemen videoyu durdurup bir like atın. Bu sayede buradan kaçmamızı kolaylaştırın. Şimdi hemen gitme zamanı. Taşlar o kadar hızlı geliyor ki kaçacak yer kalmıyor. Bir dakika, yeni taş. Tamam, kenardan geç, kenardan geç, bize zarar verme. Ha, olamaz.
Ya nasıl ama ya, resmen taştan çıkan aleve öldük sanırım, bilmiyorum. Bir daha, bir daha, bir daha. Tamam. Hadi koş. Ters, <laughs> ters yön, ters yön olamaz. Ters yöne koştum. Şimdi bir daha. Hop. Taş nerede? Oo, çıkar, kaçır. Tamam tamam dostlarım, tamam, şimdi. Keşke buradan oraya hızlıca koşabilsem ama asla zaman yok, asla. Arkamı dönüp durmalıyım. Taş kendiliğinden geçmeli. İşte bu. Tamam. Şimdi. Koşma zamanı. Oraya koşabilir miyim? Oraya koşabilir miyim? Ay, koşamam, koşamam, koşamam. Ay, oh, bir dakika. Ah tamam tamam. Şimdi artık kaçış zamanı. Pomni'den kurtulmak üzereyiz dostlarım. Çünkü Pomni o kadar hain ki bizi buraya, bu yaşta buraya bizi hapsetmiş. Aa, dostum, oha sen kimsin? Sen kimsin ya? Sürekli neden birileri çıkıyor? Burada bir şey var. Burayı çevirmem gerekiyor. Yoksa buradan kaçamam. Hop çevir. Nerede? Nerede? Gelecek mi? İçeri, aa, içeri gelme lütfen, içeri gelme. Dostum neredesin? Arkaya bakmak istemiyorum. Tamam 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 tamam. Bir şey yok. Şimdi kaçacağım. <laughs> Bağırma artık. Sürekli bağırıyorsun. Şimdi Pomni'den kaçtığımıza göre senden de kaçabiliriz. Dostum peşimizden gelmiyorsun değil mi? O bakayım. Aa, evet tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, güvendeyiz. Burada bir şey var mı? Burada karanlık bir oda var. Oraya gidemem, hayır. Burası şu an benim için asla güvenli değil. Şimdi burayı çevirme zamanı. Zink. Dostlarım bu arada 2000 abone olmamıza çok az kaldı. Neredeyse 300 abonemiz kaldı. 300 abone sonra kabilemiz 2000 kişiye ulaşacak. O yüzden lütfen abone olun. Şimdi hemen buradan gidiyoruz. Dış adam, dış adam dostum, dostum. Pomni sana bunu bilerek mi yaptı yoksa sen mi istedin bilmiyorum. Ya da onun dostu musun bunu da bilmiyorum ama ben bu hale gelmek istemiyorum. Neyse şimdi hemen buradan zink bir içecek. İç bakayım dostum. Oo <laughs> felaket. Tamam şimdi Pomni'den çok hızlı şekilde kaçacağım. Burada eğer düşersem muhtemelen Pomni'nin kucağına düşmüş olurum. O yüzden düşmemeliyim ve kazanmalıyım. İçimden bir ses şu yanlardaki yerlere de atla diyor ama tabii ki de atlamayacağım. Pomni'nin bir tuzağı oralar. Bilerek bizi yanıltmak için yapıyor. Dostlarım baksanıza, Pomni yine buraya bir tane heykelini koymuş. Muhtemelen bizi korkutmak için yapıyor. Tamam tamam tamam, şimdi çıkacağım. Şimdi buradan da yukarı. Şimdi buradan bir yere gitmeliyim. Storage room. Burası neresi? Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Tamam tamam, buradan o zaman, sadece buradan. Sonradan işlerin bozulmasını istemiyorum. Yine bir Robux. Hop zıpla zıpla dostum. Tamam tamam, yukarı doğru. Çok az kaldı. Oradan kurtulmamıza çok çok az kaldı dostlarım. İşte buraya dikkat edelim. Buraya dikkat etmezsem her an aşağı düşebilirim. Tamam tamam. Tam ipin ucundayız şu an. Her an, her an burası kayabilir. Tamam, dikkatliyim. Dikkatliyim. Sadece dikkatliyim. Bir şey yapmayacağım. Dikkatli olacağım ve geçeceğim. İşte bu kadar. Şimdi buradan yukarı, buradan yukarı, buradan yukarı. Çık dostum, dostum, dostum. Bir dakika, bir dakika. Buralar çok kritik. Her an buradan kayıp düşebilirim. İşte bu. Buradan yukarı, buradan da yukarı.
Dostlarım neredeyse vardık sayılır ama hala buralar bitmiyor. Buranın ne zaman sonu gelecek? Tamam hayır hayır dur dur. Burada patlayabilir. Dostum. Aa olamaz. Hayır hayır buradan geçişin bir yolu olmalı. Nereden ama? Aa olamaz. Aşağıda bir vana varmış. Orayı görmemişim. Hemen oraya gidelim. Hop. Buradan bir aşağı. Tamam. Kaç tane vana var? Kaç tane? Bir tanesini tamam hallettik. Aa, olamaz. Bir dakika. Bir dakika. Bir tane daha olmalı. Burada bir tane var. Muhtemelen. Burada da bir tane. Evet burada da bir tane var. Bunu da ben çevirip sonra yukarı çıkmalıyım. İşte bu. Tamam. 3 tane vardı ve 3 tanesini hallettik. Artık kaçmamız için hiçbir engel yok dostlarım. Hemen hemen buradan yukarı, yukarı, yukarı. Tamam. Buradan dikkatli geçmeliyim. Çünkü her seferinde burada ölüyorum. İşte bu. İşte bu. Oh be kurtuldum. Sadece tek vanayı kapatarak hepsinin kapanacağını düşündüm. Ya da kendiliğinden otomatik olarak kapanıyorlar sandım ama kapanmıyorlarmış. Ya, yine mi? Yine mi? Tamam. Tamam dostlarım. Bu sefer atlayacağım. İşte bu. Şimdi buradan da karşıya. Hop. İşte bu kadar. Bu tünelden geçeceğim. Ama bu tünelin sonunda ne var hiç bilmiyorum dostlarım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Her an karşımıza bir şeyler çıkabilir. Bu da ne, bu da ne? Oo, tamam, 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 tamam. Hop, zıp, zıp bir daha. Tamam. Bir daha mı? Bir daha. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Çok basit. Yapabilirim. Başarabilirim. Tek seferde hepsini geçebilirim. Çünkü biz güçlüyüz. Pomni'den çok daha güçlüyüz dostlarım. O yüzden Pomni bizi alt edemez. İlk başta buraya doğru. Tamam hadi oraya doğru çık. Hadi buraya kadar. Oh tamam. Tamam tamam. Başka başka. Başka nereye doğru? Aa, buradan içeri girecekmişim tamam. İçeri. Buradan iyi bir çıkış yolu bulmam lazım. Ama her an sanki Pomni karşıma çıkacakmış gibi hissediyorum. O yüzden bu durum beni korkutuyor. Pomni ya da onun arkadaşları. Bir dakika. Bizim burada neden? Aa, bunun için Robux gerekiyormuş. Şimdi. Aa, dostum sen de kimsin? Jack mi? Bir silah lazım. Bize acilen bir silah lazım dostum. İşte burada. Oh, dostum dur. Beni çok yavaşlattı şu an. Dur dur hayır. Hayır bizi yakalama. Dur dur hayır dostum. Dostum dostum seni öldüreceğim merak etme. Hiç merak etme dostum. Bunu kabilem için yapacağım. Gel buraya. İşte bu. İşte bu kaç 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 kaç. Şimdi zaman dostum. İşte şimdi. Kaçacak hiçbir yerin yok. Hiçbir yere kaçamazsın. Artık o silahı aldım. Ölümü kapatsan da bir şey ifade etmez. Buradan geldiğini... Oha duvardan mı geçtim? İnanamıyorum duvardan geçtim. Ama yine de öleceksin. Artık Jax falan dinlemeyeceğiz. Aa, dostum dostum dostum. No. Dur. Tamam. Oha öldüm. <laughs> Dostlarım bir an öldüremeyeceğim sandım. O kadar korktum ki anlatamam. Ama sıkıntı yok. Onu da hallettik. Burada bir kamera var. Pomni beni görüyorsan haberin olsun. Buradan kaçıyoruz. Bye dostum. Şimdi dostlarım. Buradan aşağı yuvarlanacak mıyım? Ne olacak? Aşağıda bir uçurum var. Oo dostum dostum. Kafamı her yere vuruyorum şu an. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne olacak? Oha. Oha.
Olamaz. Geri şimdi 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 şimdi. İşte bu. Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi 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 hadi. Çok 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 iyi bir zamanla. O işte bu, işte bu. Ne oldu? O be dostlarım. Tam tepede asılı kalmışken ölmek istemezdim. Ve ölmedik de Allah'tan. Şimdi tamam, buradan yukarı çıkalım. Artık burada ya Pomni ile savaşacağız ya da onun güçlü bir dostuyla. Bilmiyorum ama sadece savaşıp gitmek istiyorum. Kaçmak için iyi bir yol lazım. Bu iyi bir yolu nereden bulacağız? Oh, tamam. Tamam tamam, hala bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam tamam. Dostlarım, burası gerçekten en korktuğum yerlerden bir tanesi. Çünkü lazerler beni çok korkutuyor. Gerçekten o kadar korkunçlar ki her an oraya kapılabilirmişim gibi. Yani bana çarpabilirlermiş gibi. Tamam, şuradan dikkatlice gidelim. Dikkatlice, tamam mı? İşte bu. İşte bu. İçeride bir şeyler var. Sanırım bir hapishaneye girmiyorum değil mi? Girmiyormuşum. Şuraya baksanıza ya, ne kadar korkunç yerler buralar. Şimdi bunları alıp nereye bırakacağım? Sanırım ileri doğru. O işte bu. O ucu ucunaydı. Her an düşebilirdim. İşte bu. Bir daha ver bana onu. Bir daha dostum. Hop. İşte böyle. Buradan zıplayabilirim değil mi? İşte o kadar. Dostlarım, sanırım çıkış yoluna vardık. Ama bir dakika. O da kim? Bir dakika. Kollarını ateş etme. Dostum. Dostum, bu kollarından nefret ediyorum. Bizi öldüremezsin. Biz buradan zaten kaçacağız. Sen bize hiçbir şey yapamazsın. Hayır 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 hayır, yakalanmayacağım dostum, yakalanmayacağım. Merak etme. Silahlarınla bizi öldüremezsin. Dostum, bizi silahlarını öldüremezsin. Çünkü bizim silahlarımız var. Ha, ölüyordum. Tamam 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 tamam. İşte bu. İlk kolunu hallettik. Şimdi ikinci kolu. İkinci kolunu halletmem lazım. Çok hızlı şekilde. Onu da halledeceğim. Dostum, beni yakalayamazsın. Ben çok hızlıyım. Hop. Tamam. Tamam. İşte bu kadar. Olmak üzere. Neredeyse bitti bile. <laughs> İşte bu kadar. Seni zavallı. Aa, bir dakika. Bir çıkış kapısı açıldı. Oraya doğru gitmeliyim. Burada bir araba var. Resmen sirkten kaçış arabasını buraya koymuşlar. Kendi kullandıkları arabayla <laughs> buradan kaçacağız. Mükemmel olacak. Hadi dostum. Dostum, gaza bas, gaza bas. Pomni bizi görmeden kaçmalıyız. O ne oluyor? Oha. Geçtim. Bir an duvara çarptım falan sandım. Yukarıda ne varsa var. Ki diyelim ki bir canavar var. Onu da alt edebiliriz. Odalarında çıkan gizli yerleri mi bilmiyorum. Ama buradan kaçışım bir yolu var diye düşünüyorum. Hop, işte tamam, bu kadar. Buradan şimdi yukarı sadece. O helikopter varmış. Pomni'nin helikopteri sanırım bu. Hadi dostum, bizi götür. Hadi bizi götür buradan. Bye bye Pomni. Artık seninle görüşmeyeceğiz ve bizi asla yakalayamayacaksın. Aha. <laughs> İşte kurtulduk. Sonunda kurtulmayı başardık. Dostlarım. Nereye geldim? Bir dakika, burası neresi?
Suçluların yeri burası. Ama biz oranın dışarısındayız. O kaçış yeri işte burası. O işte burası. Dostlarım Pomni'den artık kurtulmaya başardık ve zafer bizim. Umarım bir daha bir yere hapsolmayız. Çünkü kaçmak çok zor oluyor. Neyse dostlarım, eğer video beğendiyseniz like atın, abone olun ve yorum atın. Kabilemiz gitgide büyümeye devam ediyor. O yüzden like atmayı unutmayın. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.